Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rooxie. Arkadaşlar bu benim ikinci PUBG videom olacak arkadaşlar. Böyle serilerin devamını gelmek istiyorsanız arkadaşlar beğeni atmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu durdurup maçı geçiyorum arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu durdurup geleceğim demiştim. Arkadaşlar bu arada rankımı soracak olursanız otorite 12. 13 olmam az kaldı. Aa bu şeyde gördüm.
Awesome.
Görmüştüm arkadaşlar. Ana ekranda bana attığı yumruk atıyordu. Kalkıp gelelim diye.
Watch out! Watch out! Marked a location. Awesome. Thanks. Awesome.
Ya gördüm de ses kasamadık. Ses kastım da silahı alıp kaçacaktım ama yapamadım işte.
Yardım!
Normalde arkadaşlar orada Uzi vardı. Uzi alıp yukarı kata çıkacaktım. Gelmesini bekleyip alacaktım da. Olmadı çünkü yakın mesafe silahım yoktu. Arkadaşlar biraz kötü oynuyor olabilirim çünkü internette sıkıntı var bugünlerde. Şimdi biraz MS'im iyi de sıkıntı olabilir. Arkadaşlar videoya beğeni atmayı unutmayın. Bir de kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hedef 50 takipçi, sonra 100, sonra 150 de gidecek. Ama arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. Çok saçma olmuş yani bunlar gelmiş öyle. Başta gel.
Baby, I'm a monster. Mona, and Mona, I see you in slow-mo. You know you're in trouble. Ooh, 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 ooh. 발버둥 쳐봐. 어차피 손바닥 위에서 못 나가. You know that. 눈을 뜬 순간.
Arkadaşlar bir de yorumlara ID'nizi bırakın, beraber oynarız böyle. Siz arkadaş eklerim. İsteyenle beraber oynarım. Uzak mesafe silah yok ki hiç. Şu AK alak. Lazer de alak. Şöyle bak.
Watch out!
Bir gidin bunları araştırdım ya. Arkadaşlar bir de benim sesim çok çıkmayabilir. Hastayım. O yüzden boğazım ağrıyor, fazla konuşamam. Şimdi ben niye çok fazla konuşmuyor diye.
Awesome.
Normalde ayarı bir şey yaptım ya.
Awesome.
Adam burada direkt sıksam sekerdi, biraz yeri yaptım gitsin diye.
Thanks.
Orada bence bir adam da var, ona sıkıyordu. Çünkü canı çok azdı.
Awesome.
M4 lazım ya. UMP oynayacağım bu tur ya. Canlamayı aldığımız iyi oldu ya. Adamlar şey yaparım. Full rushlarım da canlama nerede? P90'a kaptıracaktım az kalsın. Adamlar.
Awesome. Awesome. Watch out! Watch out!
Awesome. Awesome.
Full rush atacağım ya. Zaten şeyim var. Kaldırmam.
Watch out! Help! Please recall me.
Arkadaşlar dediğim gibi böyle videoların devamını gelmek istiyorsanız, gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beğeni atmayı unutmayın.
Got it. Got it.
Alan bence bu tarafta değildi ya. Biz adamı kaldırmaya gidelim de.
Please recall me.
Bekle. Rimlock Smash!
I'm recalling a teammate. Thanks.
Misten tam mistendir bence şu adam. Zaten canlanma kartım olduğu için biraz rahatça rush yapacağım. Kolayca yani. Arkadaşlar yarın da video atacağım. Kastı ya, bayağı kastı.
Yardım!
Ya. Ya bekle sen bekle ya. Şey orada sıra şey yapacaktım ama ya. Rushlayacağım ya. Alacağım bunu. P90 geri alacağım ki. Bekle sen. Ölürsen de sağlık olsun ya. Adam yani kötü oyuncu değil.
Yardım!
Watch out!
Bekle.
Gördüm. Abi bizim adam aldı onu. Ben alacaktım da bir şey olmaz.
Awesome.
Nerede? 2 numara kanka, adamın lootu neredeydi ya? Öldün adamın. P90 olacaktı da ondan.
Help! I got supplies.
Bir anda 4 kişi oldu.
Help! Marked a location.
Arkalandım mı? Hay gözümü. Nasıl vuramadım ya? Kör oldum ya.
Help!
Ben dedim inşallah arkalamam diye. Ya. Arkadaşlar yorumlara linç atmayın ama. Çok kötü oynadım diye. Arkadaşlar bir maçı da geçip bir maçta atıp videoda kapatacağım arkadaşlar. Bir maçta atacağım. Direkt videoyu durduruyorum. Sonra direkt video başlatacağım. Arkadaşlar önceki videoda kötü oynadım çünkü arkadaşlar nedense akşam video attım bir de hiç oyuna girmedim gün arkadaşlar sadece. Sadece video attığım zaman girdim. Elim biraz da ısınık olsa iyi oynardım.
Enemies ahead. Enemies ahead. Help! Marked an enemy's death crate. Help! Please recall me. Got it.
Çıksam direkt arkadan ölürüm ya. Korkuyorum hiç çalışıyorum. Biraz da kişi sayısı azalsın da.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Adam şu an oynadı. Hayır.
Buradan olabilir.
Watch out! Help! Help!
Ya bu canı bir ama ya. Şu bayanı heysi attım. Derkine de body vurdum direkt ya. Onu alsaydım ama arkadaki vururdu işte. Yani 1 ve 3 atamazdım. 1 ve 2 olsa atardım da. Sağlık olsun. Çok kalabalık olmayan bir yere atlayalım. Yani şuraya doğru gidelim.
Watch out! Marked a location.
Arkadaşlar hedefim 50 abone olmak şimdilik. Ama arkadaşlar abone olmayı unutmayın ya. Beni de atın arkadaşlar videoya. Adamlar gelmiş buraya. Deseni niye kullanmıyor? Desen vardı bunda. Midilli deseni vardı da. Arkadaşlar hasta olduğum için çok konuşamıyorum.
I got supplies.
Kusura bakmayın ama ya. Adam var. Buradan gelse görürüm. Evde. Botmuş lan. Mermi harcamayacağım uzunun. Drop'a gidelim de. Ah, sağlam M4'ü var.
Bu gitsem iyi olur da. Drop'ta ya. Çok çok büyük ihtimalle drop'tadır.
Help!
Adamı görsem de rushlayacağım. Şarjım kaç ki? 56. Çık buradan. Diğerini baydım da. Burada bot olacaktı, beyaz tişörtlü.
Marked a location.
Keşke şu kilimi çalan kırmızı tişörtlüyle onun kilini çekseydim de. Şu işte. Bunu şu ilerideki baydı. Adam nerede? Kilimi mi çaldı yani?
Help!
Tam kesin buradaki çaldı.
Enemies ahead!
Uçamam ki, uçma da yok. 2, 4 numara nerede? Oynuyor mu ki? Tam oynuyor da.
Please recall me. Got it.
Bizim bir oyuncu çıkmış. Şimdi ben ölsem 4 numara acaba kaldırır mı?
Got it.
Alan da geldi ya. Eğer buradan çıksam da tamam.
I'm recalling a teammate.
Görür diyecektim de bunu aldım.
Thanks.
Sen duet uzun mermisi bitti. Kaç mermi ki? 25 mi? Şimdi 35 oldu. Normalde 25'ti. 25-26 idi. 35 olsa almıştım bunu çok mu? Az kalsın ölüyordum.
I need a weapon.
Birileri var. Lootlayayım da gideceğim. Tam lootum bayağı iyi oldu. Hiç bulaşmayacağım arkadaşlar. Kaldırma kapandı çünkü. Eğer kaldırma açık olsaydı rushlardım şimdi. Ölürsem falan şey olur işte. Kalkmam bir de eksi yerim. Livik'te eksi yemek çok riskli ya. Ne yaptım ben? Bir de hayatta da 15 kişi var. Baya var. İlk ona girmem lazım. İlk ona girersem çok rahatlıyorum diye artı da alırım.
Ne bağımlı olmuşsun lan 8 saattir oynuyorsun.
Selamünaleyküm.
Marked a vehicle. Watch out. Search for vehicles.
Yavaş ye.
Watch out.
Şuradan yemeyeyim de mermi arkadan.
Search for vehicles. Help!
Karneti sorsan görürsün. Oha. Ne? O beni nereden vurdu? Bir de orada bariyer de vardı ya. Evet arkadaşlar, biz yine bir son videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.